Tişört yakıştı ama sana pijama almalıyız.
İstemem. Bu bana gecelik gibi oldu. Annen seni görünce mutlu oldu mu?
Soğuk mu burası biraz? Yok, çalışmıyor. Bu da bozuk.
Denize kaybolan Melek Akçay hala bulunamadı. Yetkililer umutlarını kaybetmeye başladıklarını söylediler. Kaybolan kızı için oldukça endişeli görünen anne sağ salim dönmesi için dua ediyor.
Anneni özledin değil mi? Saklamana gerek yok. Söyleyebilirsin.
Televizyondaki kadın bilmiyor.
Neyi?
Meleğin annesi hiç üzülmüyor. Sağ salim kızın dönmesi için dua etmiyor.
Belki ediyordur.
Tuvalete gidebilir miyim?
Turna.